Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere çok sık kullandığım iki tane siteden bahsetmek istiyorum. Birisi Grabcad, diğeri de Thingivers. Bunun sebebi de özellikle tasarımcı arkadaşlarımızın ve hobici arkadaşlarımızın bazı aradıkları şeyleri çizmek ya da onun tekniğini bilmedikleri için çizerken kaybettikleri zaman bazen pratik şeylere ihtiyacımız oluyor. Elimizin altında bir şeylerin hazır olmasını istiyoruz. Örneğin şu gördüğünüz matkaplarımızı koymak için atölyelerde, iş yerlerinde, hatta evde bile bazı hobicilerin eğer yoğun matkapları varsa, çok fazla matkabı varsa onları organize etmesi için 3 boyutlu yazıcıyla da çok kolaylıkla basılabilecek bir ürün. Şimdi bunu çizmek istediğinizde tabii ki çizebilirsiniz. Zor bir parça değil. Ama bazen böyle ürünlerin denenmiş ve yapılmış olanlarını bulmak isteyebilirsiniz. Şimdi ben bu videoda bu şekildeki hazır ürünleri indirebileceğiniz sitelerden bahsetmek istiyorum. Bunların sayısı çok fazla ama ben özellikle Grabcad ve Thingivers sitelerini söylemek istiyorum. Mesela biraz önce görmüş olduğunuz matkap için arama butonuna genelde İngilizcesini yazmaya çalışıyorum. Çünkü İngilizce olarak daha fazla yüklemeler var. Şurada bir harf hatası yaptım. Bakın aradığım zaman benim indirdiğim ürün şurada bulunuyor. Daha farklı çeşitler de var. Aynı kelimeyi Thingivers'a yazıyorum. Bakın burada matkaplarınızı organize etmek için güzel ürünler var. Peki bu siteler ne işe yarıyor? Ana sayfasına geri dönmek istiyorum. 3 boyutlu yazıcılarla basılabilecek, özellikle 3 boyutlu yazıcılarla basılabilecek Thingiverse için söylüyorum. Hazır modellerin bulunduğu, basılmış, denenmiş, işinize yarayabilecek her türlü alet, edevat, mekanizmalar, hareketli nesneler, günlük hayatınızı kolaylaştırabilecek pek çok ürün bulunuyor. Bunların yanında çizgi film karakterleri, animasyon karakterleri, bu tarz şeyler de var. Örneğin bir tane telefon tutacağı yazmak istiyorum. Bakın çeşit çeşit telefonlarınızı masanızın üzerine tutması için çeşit çeşit modeller. Şunu çok sık görüyorum özellikle 3 boyutlu yazıcılarda basanlarda. Cep telefonunuz için bir stand. Siz buraya ne yazarsanız onlar çıkar.
Mesela kalemler için bir kalem kutu anlamında şöyle bir arama yaptırıyorum. Bunları 3 boyutlu yazıcılarınızda gayet de hoş bir şekilde basabilirsiniz. Grabcad, şimdi bunun da ana sayfasına bir dönelim. GrabCAD'de Thingivers gibi sadece 3 boyutlu yazıcılara özel baskılar yok. Çok daha büyük makineler, 3 boyutlu yazıcılar, elektronik devreler, araçlar, araçların tasarımları. Burada çok daha fazlası bulunuyor. Şu kısımdan kısacık bahsetmek istiyorum. Şimdi burada popüler this month, yani bu ay için popüler olanları sıralıyor. Diğer seçeneklerde eğer all time dersem tüm zamanların en çok, yani oylanmış, beğenisini almış, popüler olmuş olan ürünlerini gösterecek. Kategoriler kısmında 3 boyutlu yazıcılar, elektrik, elektronik, otomotiv, sanat, heykel vesaire her şey var. Buradan indirdiğiniz ürünleri Solidworks, Fusion 360, AutoCAD, CATIA, NX gibi programlarda açıp üzerlerinde de düzenlemeler yapabilirsiniz. Mesela benim indirdiğim şu görmüş olduğunuz Matkap Organizer'da deliklerin çaplarıyla oynayabilir. Bunun yanına küçük bir eklenti ekleyebilir. İşte basit bir şekilde çizim açıp bunlara normal unsurlar şeklinde devam edebilirsiniz. İşte bunun da üzerine delikler delip bunların üzerinde de bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Yani aldığınız ürünler STL dosyası genelde benzerinde oluyor ama Solid Part dosyası olarak da ya da step olarak da sizin karşınıza gelebilir. Bu siteyi niçin, bu iki siteyi niçin söylüyorum? Ofiste çalışıyorsunuz ya da hobicisiniz. Bazı şeylere ihtiyacınız var. Her şeyi sıfırdan çizemeyebilirsiniz. Bazı şeylerin denenmiş olduğu, uygulanmış olduğu, daha doğrusu kısmen de olsa mühendisliği yapılmış olduğu ürünleri kullanmak bazen daha çok işimize yarayabilir. O sebeple bu iki siteyi size göstermek istedim, anlatmak istedim. Videonun sonuna da matkap organizerini yaptım. Onun da bir görselini koyacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.